Ufak çıktı.
Yok be, kapatma. Geliyor geliyor geliyor.
Ya. Yakın büyütek mi?
Yok ya, sen ufak çıksın. Geliyor.
Aha, ah, ah. Bak. Ah, hani?
Şimdi geliyor. Hadi haydi. Kemal inene kadar çek, şimdi inecek o. Bayağı uçtu çünkü. Söyle. İki, geliyor. iki bin on bir cakmakli yavru. Ben almadı ya.
Almayın.
Aldın mı yok? La oğlum alma benim şeyle. Geliyor. Yakalayacak şimdi. Çekiyor musun sen?
Çekiyorum ya.
Geliyor. Aa, ıskaladı. Dur şimdi şöyle ortaya doğru. Ha. Geliyor Kemal, inecek herhalde. Artık inme pozisyonuna geldi ya. Aha. Kaçırdım.
Ha tam karşıya gelsin gibi.
Ha şimdi senin önünden gelebilir.
Hı. Ha, yeter.
Yere inerken çek. Durduk. İne, inecek inecek yere inecek ya. İnişini gösterelim millet, onu demek istiyorum.
Sponsor mu olacağız?
Tabii sponsor olacağız. Çekiyor mu hala?
He. Hem yeri hem...
Tamam işte. Gel oğlum, in gari, in gari gel. Yoruldun gel. Gel kuşum gel. İnme pozisyonuna geçti, dönüyor, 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 dönüyor Kemal. Gel kızım, gel. Stop şey yaptır, e, Oğlum inecek.
Babama versen.
Hiç değil mi oğlum, bilmiyor.
Oğlum ne stop yapacağım? Yerdeki kuşları da çekiyoruz ne güzel bak.
Gel, geldi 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 geldi. İniyor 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 iniyor. Kemal iniyor iniyor.
Nah iner.
İniyor iniyor iniyor.
Ha, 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 ha.
<laughs> Şimdi bekle.
Çık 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 çık. Bu iniyor de. Ha.
Tamam artık, tamam.
Bak bir yeri çekiyorum, bir havayı çekiyorum.
Tamam.
Ha.
Haydi oğlum gel de in de görsün Kemal abim gel.
Yok.
Daldı. Gel.
Ha.
Ha, serçeler kovaladı.
Bu oyuna girmiş daha dağlar sağa sola zor iner bu. Sen bu girdi. Sen ne yapacaksın? Seni satsak olmaz. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Kalk.
Bir şey kovalıyorlar. Vallahi bir şey kovaladı kuş. Ha, hadi hadi oğlum gel in. Gel. Gel oğlum gel.
Zor iner. Kapatıyorum daha. Bu inişi.
Şey yapsana, duraklamaya bak.
Ya al.
Ha, bas duraklamaya, inerken çekersin ya. Geliyor geliyor geliyor. Sabret. Vallahi iyice alçaldı, inmiyor, inemiyor lan. Haydi oğlum gel lan iniver. Haydi oğlum iniver. Haydi oğlum iniver. Haydi oğlum iniver. Of.
Ya in dedikçe çıkıyor o. <laughs> Ya stop.
Şimdi şimdi artık bitti bitti, tamam gel.
Ha.
İniyor Kemal, beş dakika sürmeyecek.
Hakikaten evet, evet.
beş dakika sürmeyecek.
Ha, gel.
Gel kızım gel. Yaklaştır şimdi dibine in, inen kuşun. Yaklaştır. Kuş bu da. <laughs> Evet. Çakmaklı yavru. Evet.
Özel çekim.
Özel çekim Kemal tarafından. Ee, dur dur.